Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve bu videoda M S I'ın C E S iki bin yirmi ikide tanıttığı dizüstüleri şimdilik uzaktan da olsa değerlendirelim ve yeni nesil için çizdiği genel vizyonu sizlere aktarayım istiyorum. Zira M S I Metaverse yani meta evren kavramını dizüstüleriyle en hızlı benimseyen marka oldu. Peki dizüstülerini tabiri caizse bu yeni çağa uyumlu kılan şey ne? M S I GameVerse, yani işin teknolojisinden öte önce oyun kısmını ele alıyorlar. Daha büyük bir kitlenin açıkçası benim de ilgimi çekecek kısmı burası. Metaverse ve V R yani sanal gerçeklik iç içe şeyler. Ben de bir Oculus Rift S sahibiyim mesela ve elimdeki donanımsal güç yeterli olmasa böyle bir şey almazdım. Göz başına bin iki yüz seksen çarpı bin dört yüz kırk çözünürlük, gerçekçiliğin kaybedilmemesi adına sürekli seksen hertz, seksen F P S'nin sağlanması gerekliliği gibi şeyler iyi bir donanım altyapısını da gerektiriyor. Meta Ready serisi dizüstülerde bu gibi ihtiyaçları karşılar donanımdalar. M S I Stealth G S yetmiş yedi hem güçlü hem de kıyasla ince tutulan bir seri. G S yetmiş altının üstüne gelen bir model. Güç anlamında hem iş hem de oyun dizüstüsü olarak bakılabilir. Cam yüzeyli trackpad yüzde elli büyümüş. yüzde sekiz daha büyük anahtar başlıkları gelmiş ki SteelSeries işbirliğini unutmamak lazım. Rakip oyuncu dizüstüleri arasında kesinlikle dönüt hissiyatı anlamında fark yaratıyorlar. Fiziksel bir webcam kapatma anahtarı var. Ne yalan söyleyeyim, ben de webcam'i kullanmazken kablosunu çıkarıyorum. on ikinci nesil Intel i dokuz işlemcilerle geliyorlar. Özellikle bir model verilmemiş ama i dokuz on iki bin dokuz yüz H ile geleceğini tahmin ediyorum. R T X üç bin seksen Ti görüyoruz ki on altı gigabayt G D D R altı bellekli. Altı hoparlörlü ses sistemi M S I'nin tanıtımda üzerinde çok durmasa da Q H D iki yüz kırk hertz gibi tam istediğim çözünürlük tazeleme dengesindeki ekran gibi detaylar da var. Ülkemize vardığında mutlaka denemek istediğim bir makine. Raider G E serisini safkan oyuncular için düşünebilirsiniz. Gövdesinin kalıplı olması vesilesiyle termal bütçesi daha yüksek. G P U için yüz yetmiş beş watt, C P U için kırk beş watt'a kadar gücü ikisi için de tam yükte olmak üzere kontrol altında tutabiliyor. Mesela on birinci nesil Intel'li ve R T X üç bin seksenli G E yetmiş altı yirmi beş nokta dokuz milimetre kalınlığındaydı. Yine aynı kurulumdaki G S yetmiş altı yirmi nokta yirmi beş milimetre kalınlığındaydı. M S I etkinlikte spesifik ölçü bilgisi vermediği için söylüyorum arkadaşlar. Bu kalınlık farkı R T X üç bin seksen için yetmiş watt fark oluşturuyordu. Benzer bir gidişatı yeni seride de göreceğiz diye tahmin ediyorum. Raider G E serisi genel olarak M S I'ın söylediği üzere V R odaklı içerik üretmek için gerekli ortalama donanımın çok daha üstünde seyreden ve bence böyle mütevazı bir söylemin çok daha ötesinde dolu bir seri. Global rakipleriyle benzer şekilde termal macun yerine yongalar ve soğutucu bloklar arasında sıvı metal kullanıyorlar. Termal macun ve sıvı metal arasında ısı iletkenliği anlamında yaklaşık beş kat fark olmakla beraber ısıyla formunun değişip yüzeyler arasındaki boşlukları doldurma gibi bir özelliği de var.
Faz, şekil değiştiren likit metal pad diyor buna M S I. Kabaca performansa yüzde on katkısı var denmiş, denemek gerek tabii. Crosshair G L ile Rainbow Six Siege Extraction için bir işbirliğine gidilmiş, rengiyle temasıyla oyuna özel çizgilerle bezenmiş, Ubisoft işbirliğinden doğan bir ürün kendisi. Genel bir gidişatı göstermiyor ama güzel. Asıl işbirliği Intel tarafında, işlemci tarafında, M S I'nin tercihi ve gidişatı bu tarafta çok çok net. Intel'in dizüstülerdeki süregelen oyun performansı artısını seçiyorlar ki rekabette ne kadar büyük bir fark, bunu sizin yorumunuza bırakıyorum. Ve Creator Creator serisi, nasıl okumak telaffuz etmek isterseniz C E S'in yenilikçi ödülünü almış Z on yedi modeli. on yedi inç ekranlı, yine on dört çekirdekli on ikinci nesil Intel i dokuz işlemcilerle ve R T X üç bin serisi G P U'larla donatılmış. Gördüğümüz ve bahsettiğim tüm modeller Meta Ready idi. Bunu Meta Ready makineler arasındaki en iyi tercih olarak niteliyorlar. Zira ekran renk doğruluğuyla True Pixel ekran olarak geçiyor. Bir içerik üretme ekranı yani. on yedi inç ekranda kalemle kullanıma destek veren ilk laptop deniyor. Z on altıda Z on altı P olarak güncellenmiş, Vapor Chamber olarak geçen soğutma kurulumu ile geliyor ki sıcak noktadaki ısı iletim borusunda bulunan likit malzeme buharlaşır, soğuk bölgedeki malzeme ile yer değiştirirken tekrar likit haline döner ve bu döngü tekrarlanır. Hibrit ve geleneksel şekilde farklı versiyonlar var ama çalışma prensibi bu. on birinci nesil Z on altı iki nokta iki kilogram civarındaydı. Yeni Z on altı P ise iki nokta otuz dokuz kilogram civarı. Bloklar büyüyünce ağırlık değişti, kalınlık da değişti ama daha iyi G P U ve daha iyi soğutma için M S I'ye göre yüzde yetmiş daha fazla performans ile kişiden kişiye değişmekle beraber bence değebilir. M S I Center'daki en büyük değişiklik yapay zeka eklentisi. Oyun mu oynuyorsunuz, içerik üretme odaklı bir programda mı çalışıyorsunuz? Bunu biliyor, profilleri buna göre seçip kaynakları buna göre dağıtıyor. Bir yandan da sessizlik için fanların devir ayarını yapıyor. Nvidia Studio programına dahil makineler oldukları için C U D A ve Tensor çekirdeklerinden faydalanabileceğiniz süreçlerde önemli bir hızlandırma avantajları var. Finalde M S I yeni dizüstülerini Metaverse'e açılan bir kapı olarak niteliyor. Özeti ise şu: bu dizüstüler meta evrenin daha talepkar güç ihtiyacına daha güçlü cevap verebilecek makineler. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.